Test ettin mi? Kim o?
Baban da öldü gitti ha. Sen?
Ben daha önce hiç morga gitmemiştim. Ne kadar soğuk bir yer.
Babana benziyorsun biliyor musun? Yani hem benziyorsun hem de benzemiyorsun.
Babana hiç benzemiyorsun. Her şey tekrar ediyor sanki.
Katili görmüşsünüz.
İyice baktın mı yüzüne?
Tam ne gördün?
Takım elbise.
Memleketin gidişatını nasıl görüyorsun?
Deliklere ne diyorsun? Giyin, çıkıyoruz.
Hiçbir şey anlamıyorum ya. Hiçbir şey.
Anlayıp da ne yapacaksın böyle işte?
Seviyorum böyle hikayeler anlatmayı.